Muhteşem enginarım geldi.
Efendim? Zeytinyağı nar ekşisi ister misin? Tabii tabii tabii.
Olur tabii ki. Hadi bakalım.
Nar ekşisi ve zeytinyağı rica ederim.
E baba ekmekler çok güzel.
Evet.
Ben yaptım abim.
Tamam da sırf ekmek olmaz. Balık geliyor, ondan sonra karides geliyor, ondan sonra börek geliyor.
Alaz ekmekle karnını doyuruyor abisi.
Aynen aynen.
Böyle bir olay var.
Şimdi öyle bir alışkanlık.
Çok acıkınca. Tabii tabii buyurun buyurun. Evet dinliyorum sizi, buyurun.
Yani şu, yani burada yine dediğim gibi yani burada her bütçeye uygun şey var. Yani mekan var. Yani altı kişilik bir, dediğim gibi biraz önce dediğim gibi altı kişilik bir masada yani porsiyonları küçük, siz yine istediğiniz mekanda oturabilirsiniz. Yani bugün şu an aylık geliri belki elli bin lira olan çalışanlar dahil Bodrum'a tatile gelebilir. Ama maalesef yani bu algıyı bir türlü lahmacundan sonra kıramadık.
Eyvahlar olsun.
Yani
Lahmacun hep bir abartı.
Çıkın çıkın gelin Bodrum'a, değil mi?
ya kesinlikle yani insanlar gelsin, yani Bodrum'a gelsin.
Yani her bütçeye hitap ediliyor.
Yani çünkü gerçekten hani şu açıdan söylüyorum. Her bütçeye uygun hani oteli olsun, restoranı olsun, yani her türlü yiyeceğin de olduğu, işte denizinin yani turizmin açısından gerçekten insanların gelebileceği bir ortam. Hani insanlar bu lahmacun hikayesinden sonra insanlarda bir şöyle bir şey var. Ankara'dan ya da İstanbul ya da Türkiye'nin başka şehirlerinde.
Denizi muhteşem zaten.
O lahmacun nerede yemiş acaba?
Evet. Ah lahmacun, neler yaptın sen Bodrum'a, ah lahmacun.
Evet. Gerçekten öyle bir imaj var yani. Kesinlikle o imajı kıramıyoruz.
Evet.
Ama Avrupa'ya, ondan sonra turistlere hepsini çok anlatıyor.
Evet, yelkende balık muhteşem arkadaşlar.
Çünkü ee, biri gidip diğerini anlatıyor, biri gidip diğerini anlatıyor.
Çıkın çıkın gelin. Hadi bakalım.
Evet.
Ne oldu? Ama teşekkürler.
Alaz, bir tişörtünü görebilir miyim aşkım?
Oraya gidip de o lahmacunu yememişti. Sadece duymuştu.
Evet.
<laughs> Alaz'ın ilk ıspanak deneyimi.
O kadar olmaz. Hadi hayatım.
Yüzün
Hayır ben ıspanak. Hayır hayır baba.
ama papay gibi sen de böyle uçacaksın, kuvvetleneceksin. Mıskılların böyle yukarı yukarı olacak.
Kıl değil o, muskul oluyor.
Biliyorum babası, bilerek mıskıl.
Muskul. Muskul.
Surata bak. Ben yerim o suratı. Surat ekşidi.
Bunu ben yedim. Sen ne yapacağım bilmiyorum ki.
Mis gibi Alaz ya. Sen ağzının tadını bilmiyorsun aşko ya valla.
Ba- baksana balıktan bile vazgeçti ya.
Yani.
Beğenmedim. Ay, acı.
Bandıra bandıra ye beni. Oh, bandıra bandıra Alaz. Hadi bakalım. Nasıl ama? Çok güzel değil mi?
Ağzım yanıyor. Ha.
Afiyet olsun benim oğluma.
Oğlum balığından da.
Oo, peynirli patlıcan Alaz. Peynirli patlıcan anneciğim. <laughs> Alaz bilmiyor. Tanımıyorum, tanışmıyoruz peynirli patlıcanla. Şu an tanışacaksın Alazcığım.
Getir hayatım.
Bundan önce tabii ki kedileri besliyor. Bu arada muhteşem börek, börekli balık, balıklı börek geldi.
Baba dinliyor.
Afiyet bal şeker olsun. Alaz, kediyi mi doyuruyorsun yine anneciğim?
Ben daha şey değil.
Aha. Alaz kedileri doyuruyor arkadaşlar. Balık ziyafetimize hoş geldiniz. Yelken Balık Bodrum'da kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Oğlum balık yiyecek şimdi onlar Bunu keselim mi?
Her sene buradayız. Hadi bakalım. Afiyet olsun bizim minnoşlara.
Yer mi?
Hayır, bekle.
Alaz'ın balıkları. Alaz kime yedireceğim balıkları
Ellerini güzel bir sil.
Nerede?
anneciğim?
Ha?
Alaz kedilere balık yediriyor. Alaz.
Ları.
<laughs> Evet.
Ayağımın dibinde sürtünüp duruyor.
Yemek bekliyor kedi. Kedi. Kötü kedi Şerafettin Alaz. Hadi sen doyur kedini anneciğim. Güzel oğlum benim.
Dur onu ben yapacağım evladım.
Aferin benim. Örnek oğlum benim.
Bak bak.
Doyur anneciğim. Aferin benim çocuğuma. Hop.
Bırak yere bırak. Bak bunlar duyacak, gördün mü?
Nasıl balığın anneciğim? Çok güzel.
Bak ben biriktiriyorum bunu çünkü.
Ama sen sanki kediyi doyuruyorsun Alaz.
Evet, kendini doyur ondan sonra.
Göremedik şu kedi nerede?
Ben topluyorum. Ben şimdi şey yapacağım bunu. Alın.
Ver.
Bence bu kedi bayram edecek bu akşam. Hop. Oh. Kedinin bayramı.
Peçeteyi geri alacaksın ama.
Ha?
Peçeteyi geri alacağız o.
Almayacağım, bunları da temizleyeceğim.
Yerleri sen temizleyeceksin Alaz.
Tamam, kullanıyor.
Pis bırakmam.
Aferin benim oğluma.
Ayaklarını havadan ama kaldırman lazım. İşte şimdi ayaklarını baba hadi doğru düzgün oyna.
Tamam, böyle oynuyor.
Baba hadi ayağını şey yap.
<laughs>
Baba. Anne. Ha.
Anneciğim baba bugün iyi oyun arkadaşlığı yapmıyor sana değil mi oğlum? Olmaz ki ama babası. <laughs>
Baba ayaklarını da yukarı kaldıracağım.
Ayağını yukarı kaldırsan sen yukarıda kalırsın. Al kaldırdım.
Bak yukarıda kaldın Alaz.
Allah ben.
Alaz pes ediyor babası. Pes.
Gel şunu bineceğim.
Hı? Alaz'ın yaramazlık dediğine bak babası. Bir daha yaramazlık yap aşkım. Yalnız dikkat et yaramazlık yaparken. Bir yaramazlık daha bekliyoruz senden. Hop. Süpersin. Nasıldı senin futbol hareketin?
Hayır gösteremem. Anne orasını sileceğim ama.
Neden?